Herkese tekrar günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Merve, şu an neredeyiz?
Ee, Kahire'ye gidiyoruz. Ka- Kairo'ya gidiyoruz. Kairo'ya e, giderken şu an bir dört saat falan olmuştur herhalde. Mola verdik. Sonra bir iki saatlik daha sanırım yolumuz var ama emin değilim. on saat rahat sürecek gibi görünüyor.
<laughs>
Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Otobüs no. <laughs> Ee, uçak yes. Ee, çok yorucu geçiyor şu an ama umarım umarım değer yani.
Boynumuz tutulmuş durumda.
Zaten hissetmiyorum şu an kendimi.
Boynumuz tutulmuş durumda.
Konuşurken bile zaten şey yapamıyorum şu an. Ama it's okay.
It's okay. Thank you Merve. Marva. <laughs> Thank you Marva. Arap çöllerinden.